Kadınlara durdurak yok dedik. Kadınlar istedikleri saatte imzaladı. Komisyonumuza bugüne kadar önceliğimiz şiddet önleyici bir tablo oldu. Çünkü eşitlikçi politikalara taşımak noktasındayız. Ve sizlerle de işte bu geride bıraktığımız bir yılı Ula Belediye Başkanımız, Datça Belediye Başkanımız ve Milas Erkek eşitliği şartına karşı ekonomik ve kültürel hayatta çalışması yapmak sizlere vesile olduk ve kendi de çok da becerikli Cumhuriyet Bayramı için kadın diğer belediyede kadınların mesleklerini ilk yine kadın personelin regl döneminde sonra yapmayı taahhüt ettiğimiz yerel eşitlik kuruluşları katıldı. Burada biz bir yol haritası çıkarttık programında bayan tabelaları.
Kadınlar kendilerini ifade etmeye çalışıyorlar ama sonunda da kadın çalışmalarımız artık görünür hale gelmiş bizim.
Uyguladığı, değil mi? İnsanoğlunun bazen olarak dediğim gibi ortak ya da ayrı projelerle tas aldık. Yani yargı süreçte eşimle aramda nasıl bir ilişki var? Eşitlikçi bir kent yaratmak hepimiz için çok kıymetli.
Bunun altını çiziyorum. Ve herkesin de hedefi olabilir. Bunu kadınlarla yapmış. Şimdi bunun altını çizmek
İmzalamadılar mı bunu? İkinci
En büyük sıkıntımız 13 ilçede, 13 belediyede
çalışma arkadaşlarımız noktasında olsun. Bu Türkiye'ye örnek olması yönünde dileğimiz var.
Büyüdüm ben Gökova AKK'da. Yani 91 yılında orada.
Bizim için kadın politikaları bir sosyal hizmet alanı olmanın çok ötesinde aslında bir yaşama eşitleme politikası. Şiddet önleyici politikalarla başladık. Şimdi artık eşitlikçi politikalarla yolumuza devam ediyoruz. Yapılan tüm bu çalışmalar bir yılda aslında Türkiye Belediyeler Birliği ve Birleşmiş Milletler'in de dikkatini çekmiş olmalı ki Kadın Dostu Kentler programında 25 pilot bölgeden biri olduk ve Kadın Dostu Kent Muğla bu şekilde taçlandırılmış oldu. Bunların çalışmaları da başladı. Bir yılda yaptığımız tüm hizmetlerle 20 bin kadının hayatına dokunduk. Tabii bu bir yıllık tablo kadınların emeği, dayanışması, gücüyle ortaya çıktı. Biz bunları yaparken sadece bir dairenin hizmeti olarak değil, aslında hepimizin emeği olarak kabul ediyoruz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Tekrar ayağınıza sağlık, ilginiz ve desteğiniz için teşekkürler.
Eşitlik ve hak temelli bir bakış açısıyla bizim bu konuyu ele almamız gerektiğini düşünüyorum. Büyükşehir Belediye'mizle yaptığımız kimi ortak projeler, kimi paralel projeler, kimi ayrı projeler de var. Biz de Menteşe Belediyesi olarak bu işin üstünde ciddiyetle duruyoruz. Ama burada Muğla'da farklı bir kent yaratmak, eşitlikçi bir kent yaratmak hepimiz için çok kıymetli. Yani tamamen eşitlik temelli bir bakış açısıyla bu konuya yaklaşılması gerektiğini düşünüyorum. Katılımınız için ben çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
1,5 yılda ne kadar çok iş yaptığımızı burada görebiliyoruz. Kadın Aile Daire Başkanlığı kuruldu. Arkasından birçok adım atıldı. Bunları somut olarak da görebiliyorsunuz. Kadın merkezleri yapıldı, kreşler açıldı, önemli adımlar atıldı. Atılmaya da devam edecek. Her ilçede kadın merkezleri olacak. Her ilçemizde kadınların ekonomik sosyal hayata katılmasını sağlayacak yaşlı ve çocuk merkezleri açılacak. Bizim niyetimiz kadını özgürleştirmek. O zaman zaten eşitliği kendileri sağlarlar. Yeter ki onlara o fırsatı verebilelim.